Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yepyeni bir P U B G Mobile bölümüyle karşınızdayız. Umarım keyifler yerindedir. Sağlık sıhhatiniz iyidir. Şöyle şuradan bir girişimizi gerçekleştirelim. Hemen bir silah bulup savaşmak istiyorum abi. Çok açım. Çok doluyum. Bomba gibiyim. Ama ben bu silahı alırsam işler biraz sıkıntıya biner. Ben bu silahı çok iyi oynadığımı düşünüyorum. Oğlum sen ne yaparsın be? Ne yapacak o? Oğlum bot ne yapıyor lan burada? Sen iyi misin be adam? Ha ben şu... Bak ben bu hatayı hep yapıyorum ya. Adam bayıldı diye bırakıyordum yine. Uzatılmış bu. Görüyor mu? Ha, uzatılmışım yok. Uzatılmışım olsaydı şu M iki yüz kırk dokuza geçebilirdim abi. Oğlum buldum lan. Vallahi kaçırdım. Bir kill kaçtı oradan. Şuradan hemen M iki yüz kırk dokuza geçelim. Reload'umuzu atalım. Yakın mesafe silahımız da var. Buraya gelemeyen Old Plaza giden kardeşlerimiz de var. Hepsini alacağız arkadaşlar. Siz rahat ve relax olun abi. Arkanıza yaslanın. Beğenicikleri patlatın. Şu lazer nişangahını şuraya takacağız abi. Ver abi mermileri. Birazcık beş elli altı ihtiyacım var ama. Ben de buna kızıyorum işte. Adam buraya gelemiyor abi. Ta oraya gidiyor. Oğlum bir dakika bir dur. Bölgede iki kişi var. Şu scope'u çıkar. At abi. At. E abi nerede bu? Bir kişi var da bölgede nerede olduğunu bilmiyorum ya. Aa, tamam, sesi aldım. Sesi aldım, sesi aldım. Artık kadere üç buçuk bir bomba atacağız o tarafa doğru. Güzel attık. Oğlum. Adamı vurayım diyecektim de. Yalnız ufak bir sıkıntı var arkadaşlar. beş mermiyi son anda fark ettim, biliyor musunuz mu? Vallahi son anda fark ettim. E burada başka kimse yok. Ver abi şu mutasyon kılıcı. Mutasyon kılıcı benim için şu anlık önemli. İlerideki M yirmi dördü alıp gideceğim. Keskin nişancıyı ver. Bölgede kimse kalmadı. Biraz az adam gelmiş ama yapacak bir şey yok abi. Şu hemen M yirmi dördü alıp yeleğimi vurmuş mu vurmuş. Gidelim arkadaşlar. Zaten yukarıdan da adamlar sallanacaktır. Zahmet olmazsa şu aboneliği bir beğeni işini halledersen mükemmel olur abi. Teşekkür ederim. Arkadaşlar buradaki görevimizi tamamladık. İki kişi, üç kişi gelmiş. Üçünü de aldık. Bir de bot geldi. Onu da aldık. Birini alamadık. Onu kaçırdık. Hemen şuradan bir marketten alışveriş gerçekleştirip hızlı bir şekilde adamı aramam lazım. Çantam yok. Keskin nişancı susturucu. Çekim.
Sanırım yeter. Değil mi? Oğlum susturucum varmış lan benim. Boşuna para verdim. Harbiden de boşuna para verdim. Tamam. Neyse yapacak bir şey yok abi. Gidelim. Old Plaza tarafından bir sesler vardı ama oradan da aksilik gibi şu an ses gelmiyor. Hiç vakit kaybetmemem lazım. Hızlı bir şekilde adam bulmam lazım. Kilimiz az. Oyunda otuz kişi kaldı. Canlanma hakkım varken her yere salça olmayı planlıyorum. Sadece bir görsem yetecek abi. Neyse. Görünürde kimse yok. Uzun zamandır aslında Granus'e gitmiyorum da. Bir Granus'e gidesim var hani. Şöyle Mişten'den geçeyim. Ses gelirse Mişten'dekileri alıp Granus'e doğru hareket ederiz. Lan. Takılacak zaman mı be? Adam çıksa mıhlayacak bizi. Alan da kapanıyor zaten abi. Ses almış olabilir miyim? Yok. Yok abi. Şu an Mişten temiz gibi görünüyor. Tıkan da olmadı. Millete de salça olmayalım. Şimdi Granus'e doğru gidiyoruz kardeşim. Sana zahmet şu beğenicikleri unutmazsan sevinirim. Evet. Granus'e kadar geldik. Şimdi şöyle bir... Aa. Vallahi bir K N T sesi aldım. Dur abi dur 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 dur. Canlanma hakkım var. Bunu indiririm ben. Sakın benim o kilimi çektim falan deme. Ha çekmemiş. Ha takım arkadaşıymış lan. Tamam tamam takım arkadaşıymış. Bir dört x lazım ama. Bunda yok. Oğlum nereye gidersin lan? Zaten adam yok. Vallahi ben çektim onu. Vallahi ben çektim. İleriden de ona sıkan biri var. Abi üç x'le mi saldıracağız? Tamam baygın. Ama s- Aa, gördüm öteki de. Dur dur dur. Ulan be. Adamına gitmeyecek değil mi o? Kilimi mi aldı o benim? Yok almamış. Adamına gitmeyecek galiba da. Yerim iyi değil galiba değil mi?
Tamam. Kilim kıpırdamamış. Hayır hayır. Oğlum. Vallahi çekemedik abi kili. Arkadaş falan gelmez inşallah. Şunu reload atıp, atıp şuraya dalacağım arkadaşlar. Eğer adamı da varsa canlanma hakkı... Yürü yürü yürü. Adamı da varsa canlanma hakkımız var. Ona güveniyorum dediğim gibi. Zıpla abi şöyle üste. Nerede bu? Bu niye sürünüyor buraya kadar? Oradan bir sesler var. Abi bu niye buraya kadar sürünüyor bunlar? Yani göstermemekle diretiyor. Ben anlamış değilim abi. Ver abi şu dört x. Şunu at. Şunu da at. Şunun lootuna da bakalım. on bir leşimiz var ve dokuz kişi var. Bunları da alalım. Sizlere hediye edeceğiz arkadaşlar. Ya da onun lootuna bakmayacağım abi. Şuradan mıhlanabilirim. Alana bakalım. Canımızı dolduralım. Gidelim. Şimdi kaskımız zedeli değil. Orada bir taze kask gördüm ama gerek kalmadı abi. Bu arada arkadaşlar ben fazla bir montaj falan yapamıyorum. Hani bilginiz olsun. Beni montajsız izliyorsunuz hep. Allah razı olsun. Destek oluyorsunuz. Destek veriyorsunuz. Hepiniz hakkını helal edin. Bir dakikam var canlanma hakkıma. Bir dakika otuz üç saniyeler. Ses mi aldım? Ses almış olabilir miyim? Ben bu silahı da sevmeye başladım ama birazcık sekiyor. Sekmese daha çok seveceğim. Abi bir yerden aniden çıkacak diye aklım çıkıyor biliyor musunuz? Valla bu çatıdan matıdan çıkardı. Tamam. E kask üç onun. Nasıl tek yedi o? Sakın dropta bir adam falan da olmasın arkasında. Galiba yok. Gösterdiğine göre. Alan midde tamamen de. Ama gelen giden de yok abi. Canlama hakkımızda yirmi yedi saniye var. Hadi oğlum bir gösterin, bir şeyler yapın ya. Aa, gördüm arkadaşını. Gördüm gördüm gördüm.
Oğlum adamı kurtarmakta geç kaldın. Adamın zaten öldü. Öldükten sonra hala oraya gitmenin bir anlamı yok kardeşim. Ancak gidersen bana yem olursun. Şöyle bir alanı bekleyelim arkadaşlar. Bir dört saniye var. Ne tarafa atacak? At abi güzel bir yere. İyi, fena değil. Mid'den çektiği yolda da yarısını çekmiş. Yarısını hala mid'de alan. Kalan yedi kişi. Ses var. Nereye bakıyor oğlum bu? Bu arada biraz kasıyor oyunum. Aa, biri beni izliyor. Bakışalım hadi. Kimin K N T'si daha iyi? Hadi canım. Bakmadı. Bakmadı. Aa, biri de beni izliyor. Aynen öyle dur. Bakmaz o bir daha. Bir daha bakmaz. Ama o alanda, ben alanda değilim. Peki ben mid'e gitsem nasıl olur? Bu oyun döner dolaşır bir şekilde mid'de biter abi. Ben size söyleyivereyim. Ver abi, ver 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 ver. Benim yerim iyi değil. Yerim hatta hiç iyi değil. Aniden bir yerden çıkarlar. Şuralardan birisi bakması lazım bana ama bakmıyor abi. O da bakmıyor. Bir daha bak hadi. Neredesin dostum? Yok abi görünmüyor. Bu arada şey hallettiniz mi arkadaşlar be? Beğeni işini. Hani iyi alandayım abi ben yine. Bak oğlum sıkıyor. Kanet Kanete sıkıyor bir yerden ya. Vallahi kaskıma güveniyorum ha. Ana. Ana sen ne yapıyorsun lan burada? Hayır sakın kaçma. Sakın kaçma. Yok abi. Bir tane şuralardan bir K N T deneyen var ama bir görürsem habala hubala yapacağım da bir türlü göremiyorum abi. Şöyle yakın temasta hazırda bekleteyim de. Bu arada o ne? Hayır. Hayır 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 hayır. Sakın birbirinizi öldürmeyin demeye kalmadı abi. Gördüm. Ben şu evin çatısını almam lazım.
Marked a location.
Burası iyi. Burası iyi. Sanırım arkadaşlar ben bunları buradan mıhlarım. Gördüm birini. Aa, öldü. Öldü öldü öldü. O on altı kilo olmuş lan. Mükemmel bir sayı. Arkadaşlar on altı kill iki bin dört yüz altmış dokuz hasar ile mabetimiz olan Livik'ten ayrılıyoruz. Güzel bir maçtı, heyecanlı bir maçtı. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kanala abone olan, yorum atan, beğenen herkese sonsuz teşekkürler. İyi ki varsınız diyorum. Sizleri kocaman seviyorum.